Düşsem uçurumlardan, duyansam okyanuslarda, yine de gözlerin gibi olamaz. Ölsem yokluğundan, karşımda cennet olsa, yine de senin yanın gibi olamaz. Kör oldu gözlerim, inan seni bulamam. Seni bulamam, bulamam. Bağladın kollarımı, bak seni tutamam. Seni tutamam, tutamam. Tutulmuş dilim, gidersen seni soramam. Seni soramam, seni soramam. Zaten hep sen olmuşum, ben senin olamam. Senin olamam. Eskiden sesini duyar duymaz koşarım tüm insanlara. Bana şimdi nefesin lazım, aklımdaki resmin yetmez bana. O güne esin lazım, aklımdaki gülüşün yetmez. Ah, ah, kalbimi koydum yanlış bir aşka. Yasak mıdır kokun bana? Bana. İsterdim o an ölmeyi çünkü ilk kez ben değildim dokunduğum kadın. Ben ölmeden bir şey söyle. Bugün uykulara bıçak gibi gözlerinle böldüm. İnadına bastın yarama, sana son seni seviyorum dediğimde nefesime dök su gibi mezarıma. O gün dizlerinde öldüm. Bu cinayetin izini arama. Sana son seviyorum dediğimde nefesim olur kan izleri duvarlara. Of. O bana şimdi nefesin lazım, aklımdaki resmin yetmez bana. Bana o gün gördüğüm adam lazım, aklımdaki gülüşün yetmez. Gitme kaldı diyemedim, özür dilerim sevgilim. Kalmadı gözümde bir damla yokluğun, kaçsam da peşinde sığmadım şu kocaman şehirde. Sanki tekim şu dünyada, yazık ettin sadece bize bu kabus biliyorum ama yine ayrılmayalım. Gözlerimi açamıyorum şu an sana baktığımda, yastığımda kokun var. Gel şimdi söyle ellerim kimin yüzünde, senin elinde kimler sana dokunmuş benim yerime. Gel şimdi söyle ellerim kimin yüzünde, senin elinde kimler sana dokunmuş benim yerime. Bana şimdi nefesin lazım, aklımdaki resmin yetmez bana. O güne nesin lazım, aklımdaki gülüşün yetmez. Gitme kaldı diyemedim, özür dilerim sevgilim. Kalmadı gözümde bir damla yokluğun, kaçsam da peşinde.
Sığmadım şu kocaman şehirde, sanki tekim şu dünyada. Yazık ettin sadece bize bu kabus, biliyorum ama yine ayrılmayalım. Gözlerimi açamıyorum şu an sana baktığımda, yastığımda kokun var. Gel şimdi söyle, ellerin kimin yüzünde, senin elinde kimler sana dokunmuş benim yerime.